Bile hak oluyor. Yani nasıl dünyaya var olup geldiysek, yaşadıysak, ölüm Allah'ın emridir. Herkes için geçerli olan insanlarız. Tabi Yüce Allah'ta arzumuz, dileğimiz ceza. Selat ve selam sana olsun ya İmam Hasan-ı Mücteba. Selat ve selam sana olsun. Merhumun geride kalan ev halkına, yakınlarına, sevenlerine, gönül dostlarına sabır.
Allah sizlerden razı olsun. Tekraren dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Allah hepinizden razı olsun. Cenaze namazı Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Azamallahu ecrakum ve ahsene azaakum.
Burayı bir açalım arkadaşlar. Size zahmet bir açalım. Bir açalım. Açılın şöyle. Size zahmet. Arka tarafı biraz döndürelim. Sağ olun.